Burası İngiltere 5. Ligi. Takımımız York City. Stadyumumuz büyük. Kadro küçük. Hedefimiz şimdilik Premier Lig'e yürümek. Ligde 7. bitireceği tahmin ediliyor ama biz öyle düşünmüyoruz. Liderlikte çıkmak istiyoruz. Lakabımız The Minsterman. Ne demek bilmiyorum. Başkanımız kulübü çok seviyormuş. Mali durum idare edermiş. Çok önemli değil. Transfer politikası yok. Evet. York'a hoş geldiniz hocam. Matt Ugla başkan. Takım durumu, altyapı berbat. Vasatın altında. Sahamız iyi. İyi bir saha var. Hücumcu bir takım. Hücumcu bir takım olacağız. Değilsek de hücumcu bir takım olacağız. Hücumcu bir takım olduğumuzu varsaydım. Transfer bütçemizde futbolcu değil de bir ikinci el PlayStation 5 falan çözülebilir belki. Kadromuz bu. Akinyemi, Sinclair, Chadwick, Aguiar, Betty, Hunt, John O'Connor. Bu çocuğun ismi Malachi Michael Fagan Walcott. King, Mail. Kaptan gitti. Neyse, kadromuz bu şekilde.